Arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Şahin Çarşanbalı ve konuğum
Merhabalar, ben Avukat Huzeyfe Sarı.
uzun yıllardır beraber çalışıyoruz. Ee, ve bugün sizinle beraber e, hukuk davalarında yazılı yargılama usulü uygulanan hukuk davalarında cevaba cevap dilekçesi ve ikinci cevap dilekçelerinden bahsedeceğiz. Bunlar neden önemli Huzeyfe Bey?
Ee, dava seyrini aslında e, belirleyen iddia ve savunmalarımızı genişletip genişletmeme, hani bu bakımdan çok önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani cevap dilekçesi ve akabinde cevaba cevap dilekçesinde iddia ve savunmalar artık önceden olduğu gibi e, ön inceleme duruşmasında belli başlı şartların gerçekleşmesiyle e, genişletilemiyor. Sadece ıslah müessesesi kalıyor ve bu da e, bir, bir defa kullanabileceğimiz bir hak olduğu için yani cevaba cevap dilekçesi ve özellikle ikinci cevap dilekçesinde artık iddia ve savunmayı genişletme e, ya da yeni iddialarda bulunma açısından bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle ön inceleme duruşmasına kadar en azından bu süreç çok önemli.
Hı hı. Evet. Eskiden hatta bir düzenleme vardı. Ön incelemede karşı tarafın gelmemesi durumunda biz iddialarımızı, savunmalarımızı genişletebiliyorduk ama e, şu an o da kalktı ve sadece e, dava dilekçesini verdik. Karşı taraf cevap dilekçesini verdi. E, sonra biz davayı açan tarafsak eğer cevaba cevap dilekçesi, karşı tarafta ikinci cevap dilekçesini gönderdiği an itibariyle e, iddia ve savunma genişletme olayı başlıyor. Yasak başlıyor en azından. Ee, ıslahı biz daha çok nerede kullanıyoruz? Klasik avukatlar olarak dava değeri, değil mi?
Dava değerinin artırılması durumunda kullanıyoruz.
Evet. Yani yaygın kullanımı o. Aslında birçok yerde de kullanılabiliyor ama miktar açısından harç konusuna takılıyoruz genelde.
Ve tek seferlik bir hak olduğu için hani davada yani hepsi spesifik şekilde özellik gösteriyor.
Evet.
Hani birkaç tane durumla karşılaşılabiliyor ve tek hak olduğu için e, o bakımdan hani ıslaha bence e, iddia ve savunmayı genişletmek için başvurulması çok zor durumlarda kalındığında gidilmesi gerekli diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Veya miktarı olmayan davalar olabilir. Bir soy isim değişikliği olabilir. Örneğin miktardan bağımsız veya işte nüfusla ilgili bir dava olabilir. Veya nafaka, nafakada miktar var en nihayetinde, orada olmaz da. Ee, ama iddia ve savunmanın genişletilmesi söylediğimiz kadar basit bir konu değil. Burada davanın bir davayı inşa ediyoruz ve Türkiye'deki davalar iki yıl ila dört yıl arasında sürüyor.
Daha doğrusu bize bunu soruyorlar. Neden davalar bu kadar uzun sürüyor? Davayı uzatan çoğu zaman yargılama makamı olmuyor aslında. E, tebligat aşamaları oluyor, verilen süreler oluyor ve başka kurumlardan gelecek yanıtlar. Mesela iş kazası bakıyoruz. İş kazası davasında bir yıllık süreçte tüm deliller toplanıyor, tanıklar dinleniyor, üç duruşmada bilirkişi raporları geliyor ama nereye takılıyoruz? S G K'daki tahkikat raporunun iki buçuk yılda gelmesi konusuna takılıyoruz. Hatta bazıları şey diyor, hani gidin görüşün, ama gidip görüştüğümüz, dilekçe verdiğimiz, şikayet ettiğimiz durumlarda bile orası o içeride her ne yapıyorlarsa bitmiyor yani. Orası iki yıl, iki buçuk yıl sürüyor. Ee, iddia ve savunma genişletme bahsettiğimiz kadar basit değil. Çünkü delillerini sunuyorsun mahkemeye ve karşı taraf da cevap dilekçesini sunarken delillerini sunuyor ve bütün yargılama onların üzerinden gerçekleşiyor. Ve kullanmadık diyelim, cevaba cevabı vermedik. Dolayısıyla karşı taraf da bu sefer ikinci cevabını veremiyor değil mi? Orada bitiyor olay. Dava cevapta bitiyor.
Yani burada genelde hani davalarda şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Hani dava dilekçesini verdik.
Hı hı.
E, dava dilekçesinde önemli bazı delilleri sunmamış olduğumuz durumda karşı tarafın e, cevap dilekçesini vermediği takdirde biz yeniden genişletemiyoruz.
Evet.
Yeni deliller sunamıyoruz.
Evet, çok sıkıntı.
Ya öyle bir durumda hani karşı taraf bundan yararlanabiliyor. Hani davanın gerçekten boyutu değişiyor. O yüzden e, cevap dilekçesinde ve özellikle cevaba cevap durumlarında dilekçesinde e, yani artık son raddede tüm delillerin ve, e, ve savunmayla alakalı durumların tamamlanması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Aslında şuradan devam edeyim. Bunun mantığı da şey, taraflarca getirilme ilkesi var hukuk muhakemesi kanununda. Ve dolayısıyla hukuk muhakemesi kanunu hukuk mahkemelerini bağlıyor. Örneğin bir boşanma davanız varsa, bir iş davanız varsa, yani iş davası ve iş kazası örnekleri çok makul olmayabilir konumuz açısından. Çünkü bunlar basit yargılamaya tabi. Zaten bunlarda cevaba cevap, ikinci cevap yok. O zaman buradan şu sonuç çıkıyor. Bir iş mahkemesine ilişkin dava açıyorsanız, iş, işçi alacaklarına ve iş kazalarına o davayı açmadan evvel hazırlık süresinin uzun sürmesi bundan kaynaklanıyor. Evet, pratikte biz biliyoruz işçi alacağı, basit yargılama. Evet, bunda yazılı yargılama yok ama aradaki farklarını her zaman ezberde tutmayabiliyorsun. Ve basit yargılamada cevaba cevap yok. Yani bu kadar rahat olma şansımız da yok. Yani tüm delillerimizi, tanıklarımızı, belgelerimizi hepsini göndermemiz lazım. Peki gel gitti vatandaş davasını açtı. E şunu diyebilir mi? Ve genelde de diyorlar. Ya hakim görmeyecek mi bu kadar adaletsiz bir durumu?
Evet.
Hakim görmeyecek.
Evet.
Normalde hani iddia ve savunmanın genişletmesi dediğimiz durum hani e, savunma hakkından geliyor. En temel olarak gerek AHİS'teki adil yargılanma hakkı ve anayasadaki madde otuz altıdaki savunma hakkından, yani kendini bir mahkemede bir suçla ya da bir ithamda bulunduğun zaman ona karşı tüm argümanlarını savunman kastediliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani geniş çapta baktığımızda bu, ama dediğimiz gibi H M K'ya indirgediğimizde burada e, savunma ve iddiaların genişletilmesi e, yasağı devreye giriyor. Onun için de bizim sınırımız e, basit yargılamada dava dilekçesi ve cevap dilekçesi.
Hı hı.
Yani dava ve cevap dilekçesi verildiği takdirde artık savunmayı ya da iddiayı genişletemiyoruz.
Evet.
Aynı şekilde e, yazılı yargılama usulünde de cevaba cevap dilekçesi ve ikinci cevap dilekçesinde artık e, savunma ve iddiaların genişletilmesi yasağı meydana geliyor.
Aslında bunun da mantığı şey, hakim evet görmüyor çünkü taraflarca getirilme ilkesi var. Yani bir hukuk davasında e, hakim e, kendi önüne tarafların süresinde sunduğu deliller dışında e, örnek vereyim, internetten araştırma yapıp veya tarafların e, dosya konusu yapmadığı bir olayı örnek vereyim. Bir kıdem tazminatı var. Dosyada hesaplanmış, bilirkişi raporu da var. Ama taraf istememiş. Yani evet, iddiada bulunurken talep sonucu dediğimiz olayda ben kıdem istiyorum dememiş. O zaman devreye giren şey hakim evet bu adamın kıdem tazminatı hakkı var ama buna karar veremiyor. Çünkü talep sonucuyla bağlı. Yani onun da temeli taraflarca getirilme ilkesi. E, dolayısıyla hakim görmez arkadaşlar. Böyle düşünmeyin. E, hakim görmeyeceği için de bu taraftan her iki taraf açısından da delillerin, taleplerin, beyanların e, düzgün bir şekilde alınması lazım. Biz o yüzden zaten tüm yayınlarda mutlaka bir hukukçu danışmanlığını veya vekaletiyle yürütün işlemleri. Yoksa ciddi anlamda mağduriyet oluyor. Bir de hukuk davasında şekli, yani şekil esası var. Yani belli kurallar belli süreler içerisinde yapılmazsa e, hakim istese de istemese de talep sonucu varsa onunla ilgili karar vermek zorunda. Talep sonucu yoksa görse de içi acısa da karar veremeyecek, değil mi? Ve cevaba cevap dilekçesi yazılırken senin var mı öneride bulunabileceğin şeyler? Ee, örnek bir dava üzerinden de söyleyebilirsin. Nelere dikkat edilmesi lazım?
Ya aslında dediğimiz gibi cevap, cevap dilekçesi dediğimiz takdirde artık bizim tüm delillerimizi, davayla ilgili argümanlarımızı sunabileceğimiz son nokta.
Hı hı. Evet.
Yani ıslah müessesesini bir kenarda bırakmak gerekiyor. Cevaba cevap dilekçesi davacı açısından e, delillerini, davayla ilgili argümanlarını sunabileceği son nokta. Burada hani dikkat edilmesi gereken şey şu oluyor genelde. E, Dava ile ilgili yani müvekkiller bazen gerçekten özellikle e, boşanma davaları gibi daha kişiye özgü durumlarda oluyor. Hani her şeyi söylemek istemiyor ama söyleyeceği şey ya da hani onunla ilgili verebileceği herhangi bir delil e, davanın sonucunu çok net bir şekilde değiştirebiliyor.
Evet. Evet.
Ya öyle bir durumda artık kullanabileceğin son nokta olduğu için müvekkile de bu durumu izah ederek yani son aşamada tüm davayla alakalı argümanları tekrardan bir gözden geçirip son noktada cevaba cevap dilekçesinin özenli bir şekilde verilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Yani işi ön incelemeye, o eski alışkanlıkları bırakmama adına kanun koyucu ben ikinci cevap dile, ikinci cevap dilekçesiyle beraber olayı artık bitiriyorum diyor ve sonrasında hiçbir yeni iddia, yeni bir delil ortaya koyamayız. Ha, yeni bir delil çıkar, yeni bir dava konusu yapar, birleştirme yaparsınız ama bunlar işin daha sonraki belki videolarının konusu olacak püf noktalar olabilir. Ve bu bahsettiklerimiz da sonuç, yani davadaki elde etmek istediğiniz talep sonucunu daraltırken geçerli değil. Onda bir rızaya gerek yok. Davadan feragat demiyorum. Talep sonucumuzu daraltabiliriz. Yani yüz binlik açtığımız davada evet ben artık elli bin istiyorum. Tabii teknikleri var. Belki iki satır dilekçe olmaya, dilekçeyle olmayabilir. Ama talep sonucunu daraltmak başka bir şey. Onu yayınla ayrı yaparız. Burada cevaba cevap dilekçesini hazırlarken dikkat edeceğimiz şey özellikle delilleri sunmak veya sunamadıklarımızı belli bir kurumda olanları da e, buraya hemen yanına örnek vereyim bir noter evrakı sizde yok ama atıyorum ellinci noterde varsa işte hangi ildeyseniz işte atıyorum İstanbul ellinci noterliğinden celbedilecek yazmak lazım ki hakim oraya yazsın. E, bu da her şey birbirine bağlı yani. Bu sefer gider avansı yatırman gerekiyor. Yani bir hukuk davası e, içerisinde neredeyse her ay birkaç kere takip edilmesi gereken bir e, iş yükü var aslında içerisinde. Ben davamı kendim takip edeceğim deyince şaşırıyorum. Çok zor. Biz bile zorlanıyoruz. Ekip oluyor ve neredeyse hepimiz o dosya içinde sorumlu olan biri bakıyor, öbürü kontrol ediyor, öbürü onaylıyor. Böyle bir onay mekanizması içerisinde her hafta bakıyoruz ve ciddi bir iş yükü oluyor. Yani vatandaş, e, bizim önerilerimiz şu oluyor. Vatandaş uyak kullanabilirsin ama e-devlet değil yani. Orada aynı avukat gibi gireceksin, tek tek bakacaksın. İşte orada tebliğler girebiliyor. Bu sefer sürelerin nereden başladığı bir sorun. Aynı zamanda bir soru. Bu sefer yakın tanıdığı bir avukata ya böyle bir şey var ne yapmam lazım gibi danışmanlık almıyor ama danışıyor. Böyle bir durum oluyor. Tanımsız bir durum. Ee, belli bir danışmanlık almadığınızda ne oluyor? Değil mi? Geçiştiriyoruz aslında yani.
Evet.
Sonuçta bir danışanın değil artık, bir müvekkilin değil. Ve dosyayı bilmiyoruz. Niye önemli? Mesela dosya bilmediğin konuda sana abi dosyada böyle böyle yaptık, sence ne yapmalıyım dediğinde ne cevap veriyorsun genelde?
Şimdi durum aslında şöyle oluyor. Özellikle bahsettiğimiz çerçevede cevaba cevap ve ikinci cevap dilekçesi çerçevesinde düşündüğümüzde dediğimiz gibi yani ön inceleme duruşmasına geldiği zaman dava süreci bundan sonra artık Davanın temelini ilgilendiren konularda değişiklik yapmak çok zorlu bir süreç haline geliyor.
Hı hı.
Yani vatandaş genellikle şöyle bir yol izliyor. Davasını açıyor.
Hı hı.
Davasını açtıktan sonra zaten tensipten itibaren çok sıkı sıkıya takip gerektiren konular oluyor.
Evet.
Tensipteki her şeyi, tüm süreleri özellikle dikkat ederek takip etmek gerekiyor. Delillerin sunma zamanını.
Hı hı.
Çünkü kaçtığı takdirde artık dönüşü çok zorlu yollara gidiyor ki vatandaş genelde ön inceleme duruşmasına giriyor ve ondan sonra bir avukata başvuruyor.
Evet. Hı hı.
Hani bu davayı ne yapabiliriz?
Orada biteceğini bile düşünebiliyor mesela davanın.
Ya evet, orada ya biteceğini düşünüyor.
Değil mi?
Bir duruşma olur, iki duruşma olur ve yani kazanacağını düşünüyor ve çok basit bir kelime, yani talep etmediği, yani manevi tazminat talep etmiyor mesela.
Evet. Evet. Değil mi? Evet.
Ve yani tüm
Hakimin o vermesini bekliyor bir de o tazminatı ama.
ya özellikle hani ya dışarıda yazdırılıp bir dilekçeyle takip edilmek isteniyor. Tamam, bir avukata sorabiliyor ama avukat dediğim gibi hani biz genellikle çalışma sistemimizde tensibin çıktığı andan itibaren tensibin sürekli kontrolü yapılıyor.
Hı hı.
Dilekçeler teatisi süreci çok dikkatli bir şekilde inceleniyor ve özellikle konumuz olan cevaba cevap ve ikinci cevapta yani müvekkillerle gerçekten davanın artık bu konuda bizim sunacağımız deliller son aşamada söyleyebileceğimiz, yapabileceğimiz şeyi bir tekrar gözden geçirmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ne kadar emin olsak bile ilk başta.
Evet.
Ya o bakımdan ya bu süreçten sonra geldiği takdirde gerçekten hani imkansız değil tabii ıslah müessesesinden dolayı ama çok zorlu bir süreç oluyor. Tek kullanımlık bir hakkı.
Çünkü mutlaka her davada ya miktar ya başka bir konu, e, ya müvekkil eksik söyler ya da mahkemenin bilgilendirmesi hatalı olabilir ya da insani durum olarak bizim hatalarımızdan kaynaklı bir düzeltilmesi gereken problem olabilir. O ıslah konusunda güvenmemek lazım. Ve e, konu şey, tensip zaptı dedin, orada şey geldi aklıma. Dava açıyor, bir türlü tensip düzenlenmiyor. Bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, tebligat. Çünkü sormuş birine veya bir avukat meslektaşımız demiş ki sana tensip zaptı gelir tebliğ. Gelmiyor ama bir ay, iki ay, üç ay geçiyor. E, tamam, gelip soruyorlar, devralıyoruz davayı. Tebliğ yapılmamış. Karşı tarafa tebliğ yapılmamış. Öyle kalıyor. Mahkemede o dosya kalıyor. Dava dilekçesi, tebligat iade dönmüş. Sonrasında senin bir şey yapman gerekir normalde. Ya adres araştırması isteyeceksin, ya adres vereceksin, ya mernes isteyeceksin. Şimdi taleple bağlılık olduğu için her şeyi talep etmen lazım. Bir ceza davasının o noktada bir rahatlığı vardır. Yani son duruşmada bile gidip benim bu tanığım var dinleyin diyebiliyorsun. O yüzden hukuk davaları yoğunluklu avukatlar, ceza davalarına yoğunluklu bakanlara ya sizin işiniz rahat. İki tane mevzuat var. T C K, <laughs> C M K. E, bizde var bir sürü mevzuat e, ve bunların hepsinin takip edilmesi lazım. Ben hukuk davalarında gerçekten çok yoruluyorum. Muhtemelen sende de öyledir. Cezanın böyle bir rahatlığı oluyor aslında yani bizde.
Ya evet, hani hukukta ve özelde dediğiniz gibi bir ayrım vardı. Özellikle daha önce sizin yazınız da vardı.
Hı hı.
E, haksız tutukluluk sebebiyle tazminat davaları aslında ya da tam yargı davası açılıyor idareye karşı. Bunlar e, kamuyu ilgilendiren davalar ama yine özel hukuk, yani mevzuatlarda bulunmayan, özellikle C M K'da haksız e, tedbirler sebebiyle uygulanan tazminatta birçok hüküm yok.
Evet, evet, evet. Tabii. Hı hı. Hı hı. Evet. H M K'ya giriyoruz.
Yine H M K uygulanıyor.
Hukuk Muhakemesi Kanunu oluyor. H M K deyip biz bazı şeyleri avukatların e, basit indirgemesi çok zor. O kadar çok e, kullanıyoruz ki bazı kısaltmaları. İşte C M K, T C K, işte İ U K deyip veya A H İ M, Y A S deyip geçiyoruz.
Evet.
E, ve böyle bir e, hukuki sohbeti yapmadan önce de e, en az yarım saat, bir saat bakıyoruz. Yıllarca, hani ben on yıldır, sen işte kaç yıl oldu? üç yıla doğru koşuyorsun değil mi?
üç yıl oldu.
Yani ve e, tekrardan bakıyoruz. Yani ne neydi, ne değişti, ya he, halihazırda yaptığımız şeylerde farklılık var mı? Çünkü bir noktadan sonra aslında çok bakma gereği de duymuyorsun kanunu. Hem uygulamanın verdiği bilgiler, hem mevcuttaki davaların, hem de işte yıllardır yaptığımız şeyler gibi. Ama bu vesile oluyor. Birine bir şey anlatırken, işte YouTube'daki e, arkadaşlara belli bilgi paylaşımında bulunurken tekrar bakıyorsun ve yeni bir şey öğreniyorsun aslında orada. O noktada bizim için de bu yayınlar güzel. Ee, en çok zorlandığımız ne hukuk davalarında? Bu cevaba cevap dilekçeler aşamasında. Dava özel örneği de verebilirsin. Yani hukuk davalarının ceza davalarına nazaran sence böyle en çok zorlandığın, sevmediğin, burada biz bizeyiz yani <laughs> söyleyebilirsin.
Ya burada aslında ya belli başlı süreler var.
Evet.
Bu sürelere riayet durumu falan zaten avukatın sorumluluğunda olan bir durum oluyor ama yani davanın temelini burada hani müvekkille olan iletişiminiz belirliyor ve müvekkil kendi durumundan da kaynaklı olarak yani avukatına çok açılmamayı da tercih edebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani ben bunları söyleyeyim diyor. Artık dava sürecinde bazı şeyleri daha yeri gelirse söyleyebiliriz diyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani yakın zamanlı yaptığımız görüşmelerde bile hani yarım saatten sonra müvekkil daha yeni şeyler söylemeye başlıyor.
Evet.
Aslında durumu daha açmaya başlıyor. Yani hani zorlayan şey sürelerin olduğu bir sistemde, özellikle H M K hukuk usulü hukuk davalarında yani bizim her aşamada aslında müvekkilin o problemiyle alakalı durumları bilmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve onunla alakalı zamanını geçirmeden müdahalede bulunmamız gerekiyor.
Burada şey tavsiyesini verebiliriz yani avukata kesinlikle eksik bilgi verilmemesi lazım.
Ya evet, hani cezada ve idarede özellikle hani belli başlı durumlarda zaten kamuyu ilgilendiren durumlarda İdare ya da ceza mahkemeleri e, belli başlı sürelere takılmıyor ama H M K'da böyle bir durum yok ve hak kaybına uğruyor.
Evet.
Sonucunda hani avukat da kötü oluyor, müvekkil de kötü oluyor, olabilecek bir şey olmuyor.
Evet.
Boşanma davalarında özellikle yani dava sonuçlanana kadar bazı şeyleri bazen hiç bilmiyoruz.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Mesela boşanmada şey kanısı vardı bir ara. Bu kamu düzeni zaten sonradan da birçok şey yapabiliriz. Orada Yargıtay artık bu hukuk davası, e, H M K kuralları geçerli. Dolayısıyla şekli bir hukuk vardır deyip kesip atabiliyor. E, ona dikkat etmek lazım. Hani boşanma ayrı bir alan değil yani. Hukuk muhakemesi kanununa tabi ve e, ona göre davranmak lazım. Yani benim açımdan da hukuk davalarının en çok yorucu şeyi e, bu alan. Şekli hukuk olması, geri dönüş olmaması ve e, her an takip ediliyor olması. Belki hani her gün U Y A P'tan bakmak değil ama yani bizim rutin haftalık kontrol e, ve haftalık kontrolde eksiğimiz var mı, toparlayabileceğimiz bir şey var mı, yeni tebligat gelmiş mi diye. Çünkü her gün bakmak da sapkınlık olabiliyor yani o dosyaya. Birinin tek dosyası varsa her gün bakıyorsa hukuk sisteminde, yani bizim hukuk sisteminde çıldırır. Çünkü altı ay bakacak hiçbir şey olmayacak dosyada. Ama bu daha tensibe geçmeden taraf teşkili dediğimiz dilekçenin karşı tarafa tebliğ bile bir mesele. Yani değil mi?
Yani ya tebliğler tanıkların mesela gelip gelmediğini duruşma salonunda öğrenen bir seviyede oluyor yani bu.
Telefona ulaşamayabiliyorsun, gitmek zorunda kalıyorsun. Evet. Tabii. Tabii dur gidiyorsun, tanık nerede? Tanık yok. Ve müvekkile söylemeniz lazım. Çünkü onun çoğu zaman onun tanıdığı insanlar oluyor. Veyahut her şeyi geçtim. O tanığa tebligat yapıldı mı yani? Önemli olan bu.
Ya evet, avcılar yerine Bahçeşehir denmişti mesela bizim yanlışlıkla.
Evet.
Adres falan her şey doğru.
Evet. Evet.
Tanıkla görüşüyoruz, adres doğru. Sadece orada memurun bir hatasından dolayı mesela tanığa tebliğ de yapılamıyor.
Evet.
Tanıkla iletişimi de kopuyor duruşmaya gelene kadar müvekkilin.
Evet.
Yani davanın sonucunu değiştirebilecek durumlar oluyor tanıklar açısından. Ya takip o yüzden önemli.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi hani ya cevaba cevap dilekçesine gelene kadar yani gerçekten takip önemli ve bunu ya vatandaş gerçekten şöyle yapamıyor artık, böyle de bir durumdayız. Sürekli değişiklik halinde olduğu için ya avukatların bile takibi çok zor oluyor.
Evet.
Yeni değişiklikler, yani bir sene önce aldığınız bir e, hukuk davasıyla şimdi aldığınız bir hukuk davasında usul büyük yönden değişti.
Hı hı. Tabii. Yani dijitalleşme var, bilgi var ama bu sefer yorum da gereken bir şey aynı zamanda.
Ve ya evet mesela hani önceden dediğimiz gibi e, savunmanın ve iddianın genişletilmesi yasağı karşı tarafın rızasıyla ön inceleme duruşmasında kabul görüyordu.
Evet.
Şimdi vatandaş Google'a yazdı. Google'da da yeni haberler üste çıkmıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Eski en çok tıklanan haberlerden bakacak.
Evet, evet. Hı hı.
Ya tamam, ben ön inceleme duruşmasında da e, karşı tarafla konuşup tekrardan olmadı en kötü orada hallederim diye düşünebilir ama artık o yok.
Hı hı. Evet, evet. Yani anlaşma yaparız gibi durumlar olabiliyor. Tabii. Ve eee, dediğin gibi O kadar fazla dinamik bir mevzuat var ki insan alışkanlıklarının yanında her seferinde kontrol etmek hem bir bir anlamda teorik bir iş yükü, hem her dosyada bunları kontrol etmek bir iş yükü. Ortalama bir dilekçeyi sadece mevcut bilgilerimizle yazsak belki ortalama basit bir dilekçe yarım saat sürer ama her konuyu teyitli yazmaya çalışsan iki buçuk saat sürüyor. Çünkü yazıyorsun, kontrol ediyorsun. Ya bu bu muydu acaba? Borçlar, borçlar kanunu böyle diyorum ama tamam ben bunu altı ay önce açtım davaya göre diyorum. Yeni bir şey değişti mi acaba diyor. Çünkü aynı anda tüm mevzuatın tüm hükümlerini takip etme şansımız yok. Yani öyle bir süpermenlik durumumuz da yok. Tamam, bu şekilde toparlamış olalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah başka bir yayında görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.